Canlarım selam. 2022 3D AYT matematik denemelerinden güzel bir logaritma sorusu. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. ABC gerçek sayılarının aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşittir. Bu birinci bilgiymiş. Sonra diyor ki DEF gerçek sayılarının geometrik ortalaması ise M'ymiş. Şuradaki DEF'nin geometrik ortalaması M'dir. Buna göre bu sayıların aritmetik ortalaması kaçtır? Arkadaşlar biz şuradaki ifadeye K dersek buradaki ifadeye de K var mı değişkenlerin içinde yok. Buradaki ifadeye de T dersek bizden istenen şey K artı T bölü 2. Bunu istiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim önce şu sarıyla vurgu yaptığımız yere bir bakalım. Aritmetik ortalama geometrik ortalamaya eşitse o zaman A sayısı, B sayısı ve C sayısı üçü de birbirine eşit olmak zorundaydı. Çünkü aritmetik ortalama geometrik ortalamaya eşit olduğunda bu bilgi biliniyor. Şimdi geometrik ortalaması M'ymiş. O da ne arkadaşlar? Küp kök D çarpı E çarpı F eşittir M'ymiş. Peki ben burayı bir küpünü alayım. Belki bize lazım olur. Buranın da küpünü alırsak D çarpı E çarpı F eşittir M'nin küpü geldi. Şimdi sorumuza bakalım. Arkadaşlar burada şu bir çarpma var, tamam mı? Biz bu K'yı bir bulmaya çalışalım. Hatırlıyorsanız bir zincir kuralı vardı. Logaritma 2 tabanında 3 çarpı logaritma mesela 3 tabanında 5. Burada kimler birbirini götürüyordu? 3'ler birbirini götürüyordu. Logaritma 2 tabanında 5 kalıyordu. O zaman A ile B birbirini götürdü. Çünkü aynı. Peki C ile B birbirini götürdü. O zaman K dediğin ifade logaritma n tabanında n üzeri 1 bölü 3. N üzeri 1 bölü 3. 1 bölü 3 başa gelirse K dediğin ifade 1 bölü 3 oldu. Şimdi geldim burayı bir düzenleyelim. Bu T'yi nasıl yapacağız? Tabii ki hatırlıyorsanız yine 1 bölü logaritma 2 tabanında 5 dediğin ifade logaritma 5 tabanında 2 oluyordu. Yani ters çevirdim bu geliyordu. Burası o zaman logaritma m tabanında d artı logaritma m tabanında e artı logaritma m tabanında f geldi. Toplama çarpmaya dönüyordu. O zaman burası m tabanında d çarpı e çarpı f. Sen DEF'nin m'nin küpüne eşit olduğunu biliyor musun? Evet. O zaman ben buraya ne yazacağım arkadaşlar? Tabii ki m'nin küpü yazacağım. Bu da neydi arkadaşlar? T dediğim değerdi. T buradan ne gelecek? Tabii ki 3. Niye? 3'ü başa aldın. M tabanında M de 1. Bizden istenen şey 1 bölü 3 artı 3 bölü 2. Yani 3 kere 3 9. 10 bölü kaç geldi? 6. Sadeleşirse 5 bölü 3. Doğru cevap Ceyhan geldi. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Moralinizi, motivasyonunuzu lütfen yüksek tutmaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlarım.